İhval işine, ihval işine, mürekkep yazılır yar yar çeşmin yaşıyla. Mürekkep yazılır çeşmin yaşıyla, elin siteminde, onun taşında, gönlümün şişesi yar yar. Set parelenmiş, set parelenmiş.
Evet güzel canlar. Hep beraber ceme başlayacağız. Hak Muhammed Ali buyurur ki, ey huzur içinde olan nefis, sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olarak dön Rabbine. Şu bir gerçektir ki müminler sadece kardeştirler. O halde kardeşler arasında barışı sağlayın. Canlar, yolumuz rıza yoludur. Biz size, size teslim edeceğiz. Sizi özünüze, özünüzdeki hakka teslim edeceğiz. Özünüzdeki hakla dar ve didar olacaksınız. Aranızda dargın ve küskün olanlar üzerinde kul hakkı olanlar varsa bilerek veya bilmeyerek hata ve günah işlediyseniz lütfen hak meydanına çıkınız, özünüzü dara çekiniz. Yok ise eğer Allah eyvallah deyiniz. Amin. Ey canlar, birbirinizden razı mısınız? Birbirlerinizden razı mısınız? Birbirlerinize haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor iseniz edep, erkan, sükût-i lisan mümine nişan değerli canlar. Edep, erkan düzgün oturmaktır. Sükût-i lisan sessiz olmaktır. Mümine nişan birbirlerimizle niyazlaşıp barışık içinde olmak demektir. Ya ilahi, senin rızan için cem olmaya niyet ettik. Cemlerimizi kırklar cemi eyle. Niyet ve dualarımızı kabul eyle. Fahri kainat alemlere rahmet verelim Muhammed Mustafa ve ehl-i beytine candan salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed ve ve ehli beyt. Cemimize her zaman olduğu gibi İhlas suresiyle, Fatiha suresiyle, salat ve selamlamayla devam ediyoruz değerli canlar. Biliyorsunuz İhlas suresi, Fatiha suresi Arapçadır. Fakat Arapça kimse bilmediği için ve anlamadığı için biz bu ayetlerimizi Türkçe okuyoruz. Herkesin anlayabilmesi için değerli canlar. İhlas suresi. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Söyle ki gündüz gece Tanrı tek, Tanrı yüce. O doğurmaz, doğurmaz, kimse ona Dek olmaz. İhlas Suresi. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd alemler sahibi Yüce Allah içindir. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak O'dur hesap soracak. Tek sana tapan, senden medet umanlarız biz. Sapıtmışların yoluna düşmekten koru bizi. Doğru yoldan ayırma bizi aman Rabbimiz. Fatiha Suresi. Salat ve selam sana olsun ya Muhammed Mustafa. Salat ve selam sana olsun ya İmam Ali Mürteza. Salat ve selam sana olsun ya Hatice Kübra, ya Fatıma Zehra Hayrunisa. Salat ve selam sana olsun ya İmam Hasan Mücteba, ya İmam Hüseyin Şehidi Kerbela, ya İmam Zeynel Aba. Salat ve selam sana olsun ya İmam Muhammed Bakır Beka, ya İmam Cafer Sıtkı Sefa, ya İmam Musa Kazım Cismi Pak. Salat ve selam sana olsun ya İmam Ali Rıza Şah Horasan,
Ya İmam Muhammed Taki, Ya İmam Şah Ali Naki, Ya İmam Hasan-ı Askeri Gazi, Ya İmam Muhammed Mehdi Sahib Zaman. Çeviren kuvvet ve kudret sahibi yalnızca Allah'tır.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Sadakallahu aliyyül azim. Allah Allah Allah. Ya Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah. Hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola. Vakitler hayrola, hayırlar fethola. Hazır gayip, zahir, batın cem erenlerin nur cemalleri aşk ola. Yüce Allah cümlemizi ehli beyte nail eyle. Hizmet sahiplerinin yüz hizmetleri, keşf kerametleri üzerinde hazır ve nazır eyle. El Hak Muhammed Ali utandırmaya, cehennem narına yandırmaya on iki imamlar yardımcımız ola. Niyet ettik vaktini hayrına, girdik on iki imamlar yolunda İmam Cafer-i Sadık kavline. Kıblegahımız Muhammed, secdegahımız Ali, Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Gerçekler demine, evliya keremine, gönüller birine. Hü diyelim hü. Bismillah, Allah Allah. Tecellanız, temennanız Hakk'a yazıla, yüzünüz hak, gönlünüz pak ola. Bu meydanda sorulan ahirette sorulmaya, Yüce Allah da cümlemizin yardımcısı ola. Gerçeğe hü.
Post.
Destur pirim. Bismillah, Allah Allah. Cem birliğine, sohbet sığlığına, evliya keremine, uğur açıklığına. Des, post, hüdos. Allah eyvallah. Nefes birdedir.
Bismillah, Allah Allah. Erenler postu geldi, hizmetler yerin aldı. Mümin Müslüm ikrar verdi. İkrarınızda daim olasınız. Hak didarı göresiniz. Post sahiplerinin hüsnü himmetleri, keşf-i kerametleri üzerinizde hazır ve nazır ola. Gerçeğe hü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Gözcü.
Pirim destur sizden olsun.
Destur Hak'tan.
Bismillah Allah. Allah'tan ola hidayet. Muhammed Mustafa'dan ola şefaat. Ali'ye Murteza'dan ola himmet. Pirimiz üstünüzdenir. Gözcü Karaca Ahmet. Allah eyvallah, nefes pirimdir, iyi pirim.
Bismillah Allah Allah. Hizmetiniz kabul ola, muradınız hasıl ola, isteğiniz dileğiniz Hak Muhammed Ali vere. Gözcü Karacaahmet Sultan himmetleri üzerinde hazır ve nazır ola. Gerçeğe hümre ya Ali.
Tezekar.
Destur pirim.
Destur Hak'tan ola.
Bismillah Allah Allah.
Allah Allah.
Manay marifet sır hakikat. Geldi hizmeti Muhammed sükût et ey cemaat.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Manay marifet sır hakikat. Geldi hizmeti Muhammed sükût et ey cemaat.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Manay marifet sır hakikat. Geldi hizmeti Muhammed sükût et ey cemaat.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Bismillah Allah Allah. Ben gulamı kamberiyem etmez amadilerden hayf. Pirimiz üstadımız Kırklar meydanda evrikler Selman-ı Pak. Ber Cemali Muhammed, ber Kemali İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Ali, Pir Bilip, Verelim Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beytine canı gönülden selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed evlad ehli.
Bismillah, Allah Allah. Haydar'ın rahında tenim oldu pak, yüz sürüp dergâne eyledim hak. Kırklar meydanında pirimiz üstadımız İbrikler Selman-ı Pak. Şeyinillah, Allah eyvallah, nefes bir nefes hür pirim.
Bismillah, Allah Allah. Hüda hakkın kabul et hizmetin ey şah. Bir hakkı Murtaza ve Ali dergah. Hüseyin'i Kerbela nuru hakkı için bu dergahtan ayırma ey gani şah. Erenlerden hakkı hayırlı himmet, şeyen illah, Allah eyvallah. Gerçeği mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Himmet ya pirim.
Himmet Hak'tan ola.
Sureti Rahmani dost cemalinizi gördüm, erenler himmet eyleyin. Allah'ım Hızır Aleyhisselam aşkına, Pirim Seyit Cemal Sultan, Pirim Derviş Cemal'in himmetiyle zalim zulmüne, mazlumun ahına uğratma. Cem-i cemalimizi arsıza, uğursuza, haksıza, ikrarsıza, pirsize, münkür münafığa uğratma ya Rab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım kainatın Nur Nebi Muhammed Mustafa ve onun ehl-i beyti olan on iki imamlara ve soyuna selam et ya Rab. Nur suresi otuz beş ve otuz altıncı ayetler. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun örneği içinde çırağı bulunan bir kandile benzer. Kandil bir sırça içerisindedir, sırça içindedir, yıldız gibidir ki doğuya da, doğuya da batıya da nispeti olmayan bereketli bir zeytin ağacından yakılır. Bu ağacın yağı neredeyse ateş dokunmasa bile ışık verir. Nur üzerine nurdur o Allah dilediğini kendi nuruna kılavuzlar. Allah insanlara misaller verir. Allah her şeyi bilendir. Kandil Allah yüksek tutulmasına ve içinde adının anılmasına izin verildiği, izin verildiği evlerde uyarılır. Orada sabah akşam onu tesbih ederler. Allah'ım bize gönül gözümüzü aydınlatan ilim irfan ile mürşidi, nur cemal ile piri, edeb erkan ile rehberi ikrarımızı daim eyle. Bismillah Allah Allah. Çerağ ruşan, fahri perişan, zuhur iman, nimet kiram, pir orusan. Gürşad meydan, kuvve-i aptalan kanun evliya. Gerçek erenler demine, gü gü. Yaradan'ın nuru aşkına ya Allah.
Ya Allah, ya Allah.
Peygamberlerin nuru aşkına ya Muhammed.
Ya Muhammed, ya Muhammed.
Velayetin nuru aşkına ya Ali.
Ya Ali, ya Ali.
Bismillah Allah Allah. Çün çera fahri uyandırdık oğul Hüdan'ın aşkına. Seyyid-ül Kevni Muhammed Mustafa'nın aşkına. Saki Kevser Ali Mürteza'nın aşkına. Hem Hatice Fatıma oğul Hayrül İnsan'ın aşkına. Şah Hasan Hulk Rıza hem Şah Hüseyin Kerbela. Oğul İmam-ı Etkiya Zeynel Aba'nın aşkına. Hem Muhammed Bakır Olkin Nesli Pak Mürteza-i Cafer Sadık Rehnuman'ın aşkına. Musa-i Kazım Serfiraz Evliya hem Ali Musa Rıza Esfiya'nın aşkına. Şah Taki Bana Masarul Askeri Oğul Muhammed Mehdi Sahibi Livan'ın aşkına. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Evliyalar keremine, gönüller birliğine Allah eyvallah. Nefes bir nefesi hü pirim.